Instagram merhaba arkadaşlar, ben Anten ve bugün sizlerle Toca Boca Kitchen 2 oynuyoruz arkadaşlar. iOS ve Android'de ücretsiz herhalde. Hatta Android'de ücretsiz, iOS'a bakmadım. Neyse hemen şu kardan adam gibi şeyi seçelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar GTA Vice City videosu istiyorsanız ama tabletten çekeceğim bilgisayarı. Çünkü bilgisayarda deep freeze olduğu için yüklenmiyor. Bu videoyu atacağım. Şimdi ne yapalım adama? Hiçbir boku sevmiyor. Bekle bekle. Ben seveni biliyorum. Para, karabiber, para biber, karabiber, para biber, karabiber, para biber. Okuldan yeni geldim. Daha gelir gelmez video çekiyorum. Video çekiyorum arkadaşlar. Ne yapalım? İlk önce bir sosis. Her boku beğeniyor adam yani. Bu beğenmemesi imkansız. Şimdi şöyle ilk önce yaparken tutacak. Tamam. Şuna gel. Bir dakika. Şöyle. Tamam, indir. İndir indir yeter. Yok, indir. Tamam. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız gaza geliyoruz. Bunu unutmayın. Şimdi bu bir yanda dursun. Yanından bir tane karides. Her boku beğeniyor. Ben bunu çiğ versem bir beğenir mi acaba? Şimdi şu karidesi bir doğrayalım. Bir dakika dur. Kesil. Kesil. Tamam, kafa da gitti. Sağlam şekilde. Bir dakika. Aha, doğradık. Bu ne lan? Ayağı tamam. Şeyi. Şu bir dakika. Fruit karides. Ay yanlış dedim. Neyse arkadaşlar. Şimdi karides yok, şu yapılmaz karides. Gelinir buraya. Böyle karides suyu yapacağız. Karides suyu. Karides suyu yapacağız. Karidesli sosis suyu tamam. Vay be, şurada. Şeysini verdim. Wow dedim. Et de koy bir tane. Gelmek üzere. İyice çıkın çıkarttık. Karides aldık yanlışlıkla. Ay midem kalktı. Böyle suda tut. Tamam, bunu biraz çizsem bu iyi. Bu oldu, tamam. Wow. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Mısır.
Mısır suda kaynatılır. Mısır da kaynadı. Şimdi mısırı bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Tamam. Evet ama yeni bir lezzet getirdim. Şu tertemiz aga, tertemiz. Ananın. Şu üstündekini bir alalım. Üstleri ana. Hı. Şimdi. Ya Allah. Bir dakika bir şey var. Ağzım ne olacak? Gerizekalı. Bok suyu oldu. Za. Ananas. Lan yedi lan. Yaptı bir daha böyle. Şimdi şurayı bir al. Oo, tertemiz. Ah neyse tamam, bu önemli değil. Ay kestik. Şimdi karıştırmaya geldim. Olur. Geçmeyecek muhtemelen aynı. Aa, bir dakika, onu suyla şey yapabilirim. Çoğaltalım şöyle suyla. Çilek.
Evet. Ay. Lan nimet lan o. Şerefsiz, bu ne? Beğendi anlaşıldı. Şeftaliye benziyor birazcık. De Greyfurt da olabilir. Aynen Greyfurt. Bir de şimdi öbür kıza geçelim bir de. Onu görün şimdi, evet. Kıza geçiş yapıyoruz. Piu. Evet. Allah Allah. Ya bir boku da beğensen zaten. Bakalım bu nasıl bir şey gözükecek. Dikenlerini aldı kızın, şimdi şeyine batar falan. Mavi çıkıyor bunun içi ya. Baksana. Aa, şeyini gördünüz mü? Ya sıç. Evet. Evet, bu da son yemeğimiz olsun arkadaşlar. Bir dakika, saat kaç? 8 dakika olmuş. Tamam, aynen son yemeğimiz olsun arkadaşlar. Eti bunu da yaparız. Lan yanlışa koydum. Arkadaşlar ben bu arada GTA Vice City'yi oynadım. Bunu da söyleyeyim. Birazcık oynadım ben yani. Bayağı ilerledim. Yarış bölümündeyim. Oradan devam ettireceğim ben oyunu. Size her bölümünü çekeceğim zaten. Mantar. Wow. What a Böyle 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 böyle. Şunu da yesin. Artık videoyu bitirelim. O beğendi. Evet arkadaşlar, şöyle geriye gidelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.